Devam ediyor muyuz?
Evet efendim.
Küçük sanayi rezalet durumda. Her yer çukur çamur. Yol desen yama üstüne yama. Bu yollar siz hiç kullanmıyor musunuz? Evet, en çok küçük sanayiye gidenlerden birisi benim. Orada biz bir modern sanayi sitesi yapıyoruz. Bu kardeşimiz bir bizim yaptığımız siteye baksın. Bir de bir kooperatif tarafından otuz beş yılda tamamlanan küçük sanayiye baksın. Bakın arkadaşlar, küçük sanayi sitesi kooperatifi diye bir kooperatif var. Bu soruyu bize değil, küçük sanayi sitesi kooperatifini otuz beş yıl işleten ve bu altyapıyı yapmayan insanlara sormanız lazım. Burası bir kooperatif. Kooperatifin bir yönetimi var. Defalarca değişti. Birbirlerini mahkemeye verdiler. Bu sitenin altyapısının tamamını yapacağımızı site sakinlerine ifade ettik. Aydınlatmayı SEDAŞ firmasıyla görüşürüz. Aydınlatma yapacağız. Altyapıyı yüzde seksen beş oranında biz tamamladık. Bugüne kadar harcadığımız para yaklaşık otuz beş milyon liradır. Sonra burayı asfaltlayacağız. Küçük sanayi sitesinde dükkanı olan vatandaşlarımızın belli bir ücret karşılığı kendilerine iskanlarını vereceğiz. Orayı pırıl pırıl tertemiz bir site haline getireceğiz. Ama bu kardeşlerimiz sitemlerini bana değil eski kooperatif yönetimlerine iletseler daha iyi olur. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu soruyu defalarca cevaplandırdım ama tekrar cevaplandıracağım. Kendinize bakan dedirttiğiniz doğru mu? Bunu uyduran, bunu söyleyen gerçekten cahil, gerçekten görgüsüz bir yapıya sahiptir demek isterim. Böyle bir şey asla olmadı, böyle bir şey olmaz. Bunu söyleyenler iftiracıdır, yalancıdır. Bakalım bunda hangi sorular var? Dünya Düzce günlerinde konser, kitap günleri gibi etkinlikler olacak mı? Evet, Dünya Düzce günlerinde bu yıl konser yapmayacağız. Dünya Düzce günlerinde bu yıl sosyal faaliyetler, sosyal etkinlikler yapacağız. Kitap günleri olabilir ama bu yıl konser yapmayacağız. Özel gereksinimli çocuklarımız için yaz okulu istiyoruz. Bu kardeşimiz de bize ulaşırsa nasıl bir yaz okulu istediklerini alalım. Bizim çocuk üniversitemiz var. Orada gençler için bir yaz programı hazırlayabiliriz.